Herkese iyi günler. Bu videoyu iki bin yirmi imar uygulaması davaları ile ilgili çekiyorum. Biliyorsunuz yüzlerce dava açıldı ve bu davalar artık peyderpey sonuçlanmaya başladı. Ve bir kısmı lehimize iptal kararları geliyor. Bir kısmında dava red kararları geliyor. Dava red kararlarını hepinizin bildiği gibi istinafa, oradan da istediğimiz sonucu alamazsak Danıştay'a, oradan da istediğimiz sonucu alamazsak Anayasa Mahkemesi'ne kadar taşıyoruz. Ee, onun dışında da biz kazandığımızda da aynı şekilde karşı taraf bakanlık, TOKİ e, davaları istinafa, temyize bozmak, bozmak için kendi lehlerine kazandığımız davaları geri çevirmek için aynen bizim yaptığımız gibi üst mahkemelere taşıyorlar. Bu e, olağan kanun yolları zaten. Bunları her iki tarafında kullanması gayet normal. E, fakat kafaları karıştıran başka bir husus var. O da şu. E, iki bin yirmi imar uygulaması davalarını özellikle bir iki mahkeme dışındaki mahkemelerde kazandığımızda, üçüncü idarede mesela böyle bir sorun yok ama diğer mahkemelerde kazandığımızda e, mahkeme e, uygulamanın tümü yönünden değil de davacı parseli yönünden red kararı verdiği için uygulamanın tümünü de biz iptal talebinde bulunduğumuz için davayı açarken o yönden bizi haksız buluyor. E, kısmen bizi haksız, kısmen haklı bulduğu için, karşı tarafı da kısmen haksız, kısmen haklı bulduğu için e, avukatlık ücretini, karşı tarafın avukatlık ücretini e, davacıya yüklüyor. Ama e, dava konusu olan imar uygulaması işlemi iptal oluyor. Onun, onun, o açıdan hiçbir sıkıntı yok. Fakat kafaları karıştıran bu. Biz davayı kazanıyoruz ama ve lakin niye bu parayı ödüyoruz diye düşünüyorsunuz. E, kısmen red, kısmen iptal durumlarında, yani kısmen haklılık, kısmen haksızlık durumu olduğunda mahkemeler bu yönde kararlar açıklayabilirler. Bu, bu da gayet normal. Ee, mesela bu tip kararlar veren mahkemeler eğer sizin dosyalarınızda bizim arkadaşlarımızın, avukat arkadaşlarımızın vekaletleri olsaydı karşı tarafa da diyecekti ki siz de davacının avukatının vekalet ücretini ödeyin diyecekti. Ama sizin dosyalarınızda biliyorsunuz biz vekalet koymadığımız için herhangi bir vekalet ücreti karşı taraftan kazandığımızda almıyoruz. O yüzden tek tarafa avukatlık ücreti yüklüyor mahkeme mecburen. Durum bundan ibaret. Sonuç itibariyle on bin beş yüz iki bin yirmi üç tarifesi için konuşursak on bin beş yüz lira bir avukatlık ücreti bazı mahkemeler hükmediyor. Bunu ödeyin. Bunu ödüyor olmanız davayı kaybettiğiniz anlamına gelmiyor. Bunun altını özellikle çiziyorum. Davayı kazanıyorsunuz. İmar uygulaması iptal oluyor. Taşınmazlarınız eski yerine eski şekliyle geri dönecek. Bundan sonraki adımımız bu konuyla ilgili e, temyiz aşamaları da neticelendikten sonra davayı kazananlar açısından ilk adım bu olacak. Şimdilik onu bekliyoruz. İstinaf ve temyiz aşamalarının kesinleşmesini bekliyoruz. Birçok komşumuz açısından istinaflar kesinleşti zaten lehimize. E, Danıştay'dan da temyizlerin gelmesini, e, temyiz sonuçlarının gelmesini bekliyoruz. Şu ana kadar otuz davada, e, otuz adanın parselinde e, iptal kararları geldi. Şu anda e, imar uygulaması zaten fiilen yavaş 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 uygulanamaz hale geliyor.
Şimdi bu avukatlık vekalet ücreti muhabbeti üzerinden kafalar karışıyor. İyi niyetli olan insanların bu kafa karışıklığı üzerinden de Barınma Hakkı Meclisi'ni ve hukukçularını yıpratmaya dönük hamleler yapılıyor. Aynen Hacımaşlı'da olduğu gibi. Ne gerek var istinafa, ne gerek var temyize diyenler. Gitmeyin istinafa, gitmeyin temyize diyenler. Bugün de işte başka başka dedikodular, başka başka söylentilerle sizleri süreçten düşürmeye çalışıyorlar. Sanki belediyenin karşısındaymışçasına bir de bunu yapıyorlar. Sanki sizi savunuyormuşçasına bir de bunu yapıyorlar. Size bu iki bin yirmi davalarımızla ilgili e, kafa karıştıran kimse, ona sadece şunu söyleyin. Sen bize yüksek ihtimalle e, Hacımaşlı'da istinafa gitme, temyize gitme, bu işlem iptal oldu demiştin. Hacımaşlı iptal oldu mu? Bir buçuk sene geçti. Bu yönde bana bir daha işlem gösterebiliyor musun diye sorun. O yüksek ihtimalle zaten size ya susacaktır ya da hayır diyecektir. O zaman bu konuyla ilgili yorum yapma deyin. E, zaten biliyorsunuz davacılarımızı diğer gruplardan da bu, bu nedenle özellikle çıkardık. Asıl gerekçemiz buydu. Kafalar karışmasın, davalar sekteye uğramasın. iki yüz küsur davayı çünkü biz arttırarak devam etmek istiyoruz. Azalmasını istemiyoruz Hacımaşlı'da olduğu gibi. Bu sefer bu oyuna gelmeyeceğiz. Bu sefer bu tuzağa düşmeyeceğiz hep beraber diyorum. E, davasını kazananları tekrardan tebrik ediyorum. E, davasını dava red kararı gelenlerin de istinaf ve temyiz süreçlerini takip ettiğimizi zaten kendileri de biliyor. Sıkıntı yok. Biz bu imar uygulamasını Şahintepe'de uygulaması hale getireceğiz hep beraber. Hepinize iyi günler.